Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün meşhur değerli kardeşimiz Ansari Koyun kardeşimizin kümesine gelmişiz. Yani Allah star etsin, Ansari'nin gerçekten çok güzel kuşları var. Bu sene kupaya kuşlar uçurdu. Vallahi öyle talihsizlikler yaşadı ki şahsım adına ben de üzüldüm. Hatta o bizim Faruk Üngör.
He, Faruk izledi burada ama otuz yedi kırk
He dedi abi dedi, ben dedi yan damda dedi çalışıyordum, ben izledim diye kuşu otuz beş kırk sefer diye atladı.
bir de dört ay boyunca.
Hepsi de diye on numara diye metraja girdi. Kupa günü saat aralığına bir tane herhalde takılmıştı. Bir tane de aksilik oldu.
Ya bir tane
O sekiz sene yapan
üç buçuk, ya üç buçuk metre yirmi iki tane yaptı, üç buçuk metreden aldı.
üç buçuk metreden oldu. Üç buçuk metreden aldığı için bizim burada sayılmıyor.
Hem Batman, İstanbul hangi kupayı alsaydın içinden geçiyor.
İçinden geçerdi. Böyle maşallah abi bir takım böyle çok güzel böyle kağıt mavi.
Bak, bak bu ikisi işte bunlar Mardin Şeyh Selim'in kuşlarıdır.
Mardin'den Allah mekanı senet etsin. Tüm ölmüşlerimizle beraber elə Şeyh Selim'in kuşlarından çok çok güzel böyle bir takım açık mavilerimizden maşallah elə takımdırlar.
Oradan alsan bu kuşları iki yüz milyara alamazlar kimse.
Fıstık gibi bir takımdır. Emeğine sağlık olsun diyelim. Abi dikkatli alın, Şeyh Selim'in eski kuşlarıdır ha.
Abi iki bin sekizden beri bunlar hemen hemen bendedir abi.
Maşallah çok güzel kuşlardır. Emeğine yüreğine sağlık olsun. Bismillah diyelim. Böyle bir takımımızı bırakalım.
Abi bunlar iki çift. Şu Ramazan Gezer abi. Bu o zaman ondan almıştım. Bu kuşu da vereceğim. Onun eşin, eşinden dolayı veriyor.
Bu Ramazan Gezer de güzel kuş besliyor ya.
Bu e, onun kuşları da çok iyidir ha.
Ha, ben geçen bir takım kuşu da bize gelmişti. Böyle maşallah tümüyle baktım mükemmel.
Kuşları çok güzel.
Maşallah Allah ısrar etsin. Tarihi eserdir ya.
E, bu kuş çok güzel. Çok güzel yavru veriyor.
Vallahi tarihi eserdir. Allah ısrar etsin. Bunun teki var.
Var var. Onun da teki şudur. Bu kuşun da babası şey Pegasuslardan abi.
Ağzı gözü ne kadar güzeldir. Pegasus.
Bu, e, bu Pegasuslardan çok millet görse tanır bu kuşu.
Abi lakabı Pegasuslar.
Babası babası beyaz.
Uçak lakabı.
Bunun babası beyaz.
Evet.
Bu kuş da çok güzel, hani misal bir abi, bir kardeşimize uçtu.
Evet.
Kardeşi.
Bunun kardeşi ya.
Aynen. Çok güzel.
Nasıldı?
Bunlar abi otuz metre, kırk metre, on iki on üç takayla çıkıyor.
otuz kırk metre on iki on üç taklayla.
Çok taklalıydı.
Maşallah.
Bu söküktür
Emeğine.
Kırsa daha çok.
yoksa damızlıktır abi?
Bu damızlıktır.
Damızlık. Bu biraz şey de var. Damızlıktır. E, felçten dolayı uçurmadım.
Evet.
Bu uçmamış ya, bu damızlıktır.
Aldığım zaman aynen.
Alan yavruyu alacağım bunlardan.
Kardeşi uçmuş. Maşallah otuz kırk metreler yapmış. Böyle kraliçe.
Yavruları da var. Yavruları da şimdi.
Lakabı Pegasus he.
Aynen şimdi iki tane yavru da var. Yavrularını da vereceğim.
Maşallah ikinci takım.
Abi bu da Şeref abinin kuşuydu yıldızlardan. Kupaya attım, yirmi dakika gezdi. Kupadan önce de otuz yedi yirmi sekiz tane atlıyordum. Ya kısmet olmadı.
O Faruk'un izlediği kuş buydu.
Yok o diğer.
O diğer taraftadır.
Onların ana babası odur.
Aksi bu
Bak babası o.
İlk verdiği takım.
kenküllüyle odur ha Faruk'un izlediği.
Aynı o kenkülü. Ee,
Faruk diyor abi ben seyrettim. Di maşallah vallahi diyor otuz beş kırk sefer di böyle on numara atladı.
diğerin diğer kara oğlanın babası da budur abi.
Kupa günü deyip aksilik yaşamıştı. Vallahi o da sana adına çok üzüldü ya.
Nerede? O kuş abi şu anda hala da herkes de diyor ben kupa
He, maşallah güzel bir şekeri dişi. Değerli arkadaşımız Şeref'in kuşlarındandır. Yıldız dedikleri kuşlardır. Maşallah bunun teki var.
bu da munteki yok.
Bunun teki yok.
Abu dişiyi vuracağım.
Bu, bu erkektir.
Bu da Ramazan. Evet. Aynen. Bu da Ramazan gezerindir. Bunu da ona vuruyor.
Bu da Ramazan Gazer'indir.
İkisi. Evet dişidir. İkisi çift.
He, maşallah. Ramazan'ın kuşları da Allah ısrar etsin abi pamuk gibidirler ha. Elə güzel böyle bir takımda. Tabi elə yerimiz belki karanlıktır. Size kuşlar şimdi nasıl görünüyor bilmiyorum.
Bu da aynı kan abi. Bu da o kenkülünün.
Şimdi derneğe geçsek şeyimiz elə kısa bir paylaşım da yapsın. Bu da o kenkülünün soyudur.
He, aynı.
Ama
Ama o hiç uçmamış.
Yavrularıdır.
bu hiç uçmamış.
Yok.
Alan kendine uçurur bunu.
O bu da şey Selim'in kuşlarıdır abi. Bunun erkeği de var. Bu da o açık maviyle kardeşler. İşte bu bu da şey damızlı kuş.
Açık maviyle kardeştirler.
Ama ya bin şey olsun
Evet. Ensari bu erkekti.
Vallahi bilmiyorum.
Bunu
Sanki dişi gibi geliyor da. Bilmiyorum ki.
Dişidir dişi.
dişidir bu.
He.
Abi bak gırtlağı biraz öyle beni şey yapmış tedirgin ediyor.
Daha tüydedir ama daha belli değil.
Genç bir kuştur, dişidir değilsen.
Ha dişidir.
Gözlü.
Ha şey. Erkek onun yanında şey yapıyor, ötüyor.
Bunlar benim en özlerim. Şemus. En öz kuşlarımdır abi.
Erkek ötüyor onu. Tamam bu dişi.
En kart.
Bu.
Bunu unutmayalım şeyimiz.
Bak en az buyla onlar kardeştir. Bak o şey yok.
O açık maviler.
Açık maviler. Bunlar hepsi şey Selim.
Şeyh Selim amcanın kuşlarıydı.
Bak bu da bu da onların kardeşidir.
Şeyh Salim amcanın kuşu.
Bu kuş, bu kuş bende hiç olmasa belki dokuz sene on sene var.
Eski kuşlar abi lan. Maşallah. O diğer sefer dediğim erkektir bu.
Evet, aynen.
Ha onun yavrusu bir sefer
Bu yavrusu.
Ee, bunlar böyle takımdır.
aldım.
Bunun yavrularını uçurdum otuz
Ansari.
Dört takımı
yirmi beş. Yok bunun eşi var.
Bunun eşi var.
Eşi var.
Bunun eşi
Bunun eşi de var. Yumurtada o yumurtasını kaldıracağım.
diğer taraftadır.
Ya o diğer tarafta.
Ha Ferah bir çırağını.
E, tamam e, dişini getir maksat ile takım takım ele bakayım.
Pazarı karavlan. Ha çırağlı.
Dur dur. Ben getireyim.
Böyle evet.
Sen benim sen.
Belki olur.
Yavruya.
Bu yavrular zaten ben bunları kendime bırakayım.
Yavrular zaten
Hala.
Evet.
uçurmaya kalacak yavrular.
Tamam hadi gel tarafa geçelim.
Şu dişi kupaya en son attım.
He, gir gir.
Dişi budur.
Şöyle yine kupa.
elli altmış tane attım. Yine kupaya atacağım, bunları vermeyeceğim.
Bunlar yine kupa atacağın kuşlardır.
He. Üç tanesi hazırdır, üç tanesi bir tanesi yumurta. Şeyin bahsettiği kuş, Farun bahsettiği kuş budur.
Faruk'un. Faruk'un bahsettiği buydu ya.
O kart erkeğin yavrusudur.
Bu hangi kartın yavrusudur?
O kart mavi var ya.
O sinekli olan, o düz olan,
Aa, şu. Yok.
Evet.
o en son verdiğin erkek ha?
Aynen.
Bu onun yavrusudur.
Bu onun öz yavrusu.
Faruk'un izlediği kuş. Ee, maşallah.
Bu da böyle parı bunu uçuruyordu. Bu o mavinin eşidir.
Evi yapıyor da.
Şimdi sonu gör.
Ee, emeğine sağlık olsun.
Bu maviyle yumurta. Bak bu mavi yumurta.
Bak yine yavruları yine kalacak. Yine Allah'ın izniyle bu sene yine kupa uçacak. İnşallah güzel bir sesle getirecek.
Bu sefer inşallah. Aslında bunu, bu benim hatamdı. Mamadaydı içirdim. İlk başarıda alsaydım otuz yedi kırk tane rahat içeri.
Mamada uçurdu.
Bu da yumurtada da abi o mavinin
Değil.
Ama şu
eşidir.
Bu
mavi, kart mavi.
Kart mavinin eşi.
mavinin, kart mavi erkeğin eşidir.
Bu da o Pegasus'lardan.
Bu da Pegasus'dur.
Aynen.
Az önceki büyük erkeğin dişisi budur he.
Diğer kardeşi de Misu'dur.
Evet.
Tamam.
Maşallah.
Bana güzel olan.
O hazır şeydir. Hazırdır abi.
Uçmuş bu.
Aynen uç.
Hazırdır.
Kaldır abi biraz.
Bir kalabalıktır.
Evet.
Aa, bu da hazır. Bu şu an altı yedi takayla başlamış.
Helal.
Zaten son bellidir, son ikide, son üçte de.
Bu da aynı kan. Son ikide de ben kanat bekliyorum. Bunu da vereceğim.
Bu büyük erkeğin tekidir.
He.
Şımıstanı Karıştırmayalım.
Aynen. O baş kanadı biraz yarımdır, ben onu
Evet.
Şu da son bire geldi, gelmiş, uçurmuyorum abi.
tanıdım.
Bu da hazır.
Evet. Bu da hazır.
Bu da çok güzel atlıyor. Hani mesela çok da yapıyor. En az yirmi yirmi beş tane rahat yapar.
Çok da yapıyor. Baş kanadı yarım olduğundan şimdi de yatırmışsın.
Aynen.
Evet, hazır kuştur, isteyen kendine bunu uçurabilir.
Bu da evet tamam.
Marka sen takmışsın.
Bak bunlar hepsi benim markalarımdır.
Evet.
Bu da Şeyh Selim'in kuşudur. Bu da o şeylerin yavrusudur.
Pakların.
He.
Evet. Güzel.
Hani kart mavi sinirli nerede ya?
Ha bunlar da böyle bir takım.
Arkadadır bence.
Abi benim orada var. Hala ver onu ver. He, bak bunlar, bu o dişinin şeyi budur.
Aslında biz seninle beraber bir derneğe de geçelim. O Şeyh Selim ikilerini ayrı abi. Bilirsen.
Bu da onlardandır.
O da onlardandır.
Bu da.
O da Şeyh.
Bu bunun babasıdır.
O bunun babasıdır ha.
Bu onun babasıdır.
Tamam. Hele bu güzel takımı bir bırakayım. Bismillah diyeyim.
Şu bir tane sinekli sinekli
Arkada.
ama bu Ramazan'ındır. Bunu yok bu değil.
No, Ramazan senin elindekidir, o değil.
Yok Ramazan'ın ayrıdır.
Evet.
Hayır Ramazan'ın nerede? Onu vermeyelim de. O emanettir, ona vereceğim.
Evet.
Bu değil. Bu kart olandır.
Bu kart olandır.
Sinekli var başka içeride yok.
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 Yani sen
Sinekli içeride yok.
Bir tek tekli var.
uçurmuşsun kuş.
Yok, ben buradaki uçurmadım.
Hele bu erkeğe
Yani
Bir tane tek var dışarıda, o mavi var.
bak.
aa, tam tam erkeğin dişinin yanındadır, tamam odur.
Tamam.
Maşallah. Ne güzel bir erkektir ya.
Bu Umu, bu e, Nihat abi, Nihat Topal mı? Bu onundur. Bu Umut abi vermiş, ben ona geri göndereceğim.
Erkek.
Evet.
Ama onun şeyleri var, yavruları var içinde.
Yavruları var içinde. Nihat abinin kuşlarının yavrularıdır ha?
Aynen.
Evet. Yani onunla diğerlerinin yavruları yani.
Evet.
Abi bendeki olan kuşlar hepsi
Ex baba onundur.
He.
Mardin.
Evet.
Hepsi de Mardin'in en iyi insanı. Abi mesela sen beni biliyorsun zaten.
En iyi kuşçularının kuşları. Aynen valla ben seni biliyorum.
Abi Ensari abi yani zamanında gidip o zamanın parasıyla bir tane kuşlara on beş
Allah ısrar etsin. Böyle maşallah.
Sana vereceğim kuşlar da millet çoğu da şey alır hani şey.
yirmi milyar vermiş bir
Evet.
Zaten kuş ben hepsini sana veriyorum ama ben
abimizdir.
Bana?
normalde bana ne ne?
Yo valla ben biliyorum sen kimseye kuş vermiyorsun Ansari.
Vermiyorum. Kendi kuşlarımı vermiyorum ama canlı yayında hayata vermiyorum.
Seni biliyorum. Evet.
Bu da bu dişi de Ramazan, bu da erkek de senin o erkeğin Bilal ikincisi o yok. dokuz milyara hediye etti.
He. O erkektir.
O erkekti. Onu da vereyim sana. Dişiyi vermeyeyim ama.
O hediyedir ona kalsın hediye.
Ya, ya da kalsın. Yani istiyorsan götür.
He.
Bu kapatan erke erkeğin tekidir ha.
Aynen. Aynen.
He. Onun dişini ne yaptı Ansari?
Dişisi öldü.
Allah aşkına.
Dişisi bari çelikte öldü.
Vay be.
Yani dişisi öldü. Ben kalktım buna vurdum ama bundan çıkan yavrular da çok güzel oynuyor.
He.
Çoğalsa yavrularını ağrı.
He.
Yavrular var içinde.
Bunlar yine çoğalsın bari ele kemze
Yavruları var içinde abi.
Yavruları
yavruları var.
Yavruları var.
Var öbür tarafta da
vereceğiz bu tarafta.
He iyi.
yavruları da vereceğim.
Bari ele yine çoğalsın başka bir
Tamam.
Abi bu kuşlar kupaya atacağım.
sefere de.
Yoksa ben bunları da verdim. Bu kuşu misal şu en son kupaya attığım kuş. kırk elli tane zaten Kemal abi de izledi.
He.
Soyları nesilleri zaten var içinde.
Şerif abi de. Abi baba, öz babası budur. Öz babası budur.
Takalı olan.
Ne takalidir.
Takalı olan.
He.
He.
Öz babası budur.
Helal.
Teki de püskürenk perçemliydi.
O perçemli Pegasus yok dedim.
He.
Evet.
Tamam abi geç al. Zaten kuşlar yabancı kuş yok abi içinde.
Öbür tarafa da geçer abi. Yo yo hep gelmiş işte be.
Abi kümesten kümese geçiyoruz.
Abi bu kuş yeni hazırlamışım. iki saat geziyor.
Hangisi?
Bu açık mavi.
Açık mavi he.
Aynen bu şey Şeyh Selim'in kuşlarıdır.
He.
Şunun şu sinekli yok sinekli.
O bu mavi olsun bu.
He.
Bu sinekliyle
Evet.
şu dişi perçemli sinekli vardı kapalı.
He ben bırakmıştım işine.
Nerede? Bak.
Ara aralara girmişti muhtemelen. Kıs kıs kıs.
Burada burada bu haftadır.
He bak burada. Bakın kulü o Ramazan erkeğidir.
Yok ya bu nerede?
Abi. Abi.
Bu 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 tamam bu.
Abi yani ne? Ava çıkanı.
O çıkmış herhalde.
Ya da bir akıllı. Abi ya, abi abi.
Onu almadı. He.
Ya ne için?
Yok bu kara olandı.
O kara olan.
Ha bu bu.
Ama da
Ama bunun
Alttan alta girmiş.
altta.
eşi bunun eşi bu onun yavrusudur.
He.
Bu da babası, babalarıdır.
O da babalarıydı.
Şu erkek yok. Bunlar en özleridir abi. Şimdi en özleri.
Şeyh Selim'in ha? Helal sana.
Bu bu da onun yavrusudur abi.
Evet.
Ama bana zaten yavruyu var ya.
Bu onun yavrusudur. Şu onun yavrusudur.
Hepsi yavru değil.
Evet.
Bu
Bunlar da daha yeni.
E burada götüreceğimiz hangisidir abi?
Şu karalar yeni yeni tarlaya düşmüşler.
dur dur sana
Buradan buradan.
bak bu şunu şöyle şu kuş yok. Kupaya attım kuş bak, kara olan yok.
He, alınca gösterdik.
Evet.
Hani dedim ya dedim en son elli tane kırk tane atladı.
He.
Evet.
Bu onun öz sepet kardeşidir.
Bu onun sepet kardeş. Erkek mi dişi bu?
Bunu bu dişidir, yumurtadadır. Yumurtadan kaldırayım sana vereyim.
Evet. Aynısı bir tane de dişi şimdi bizde uçuyor. Maşallah.
<clears throat> Bu kuşlar çok güzel oynuyor.
Çok güzeldir. Evet, valla güzeldir.
Bak bu da bu da erkeğidir, bu da o Pegasuslardandır.
Bizde bir tane yeni başlatıyor kadir. Bu da Pegaslardandır. Bunlar da böyle bir takımdır ha.
Bunlar böyle takımdır he.
Of.
Bu ikisi yumurtadadır, yumurta bak.
Ha ona takımdır.
Yumurtaları da burada da abi.
Helal.
Kaldırayım sana vereyim.
İki gözümsün.
Ver abi.
Ansari.
Ver abi.
Ben zaten seni arayacaktım, hadi sen aradın.
He valla dedim Ansari'nin kuşları güzeldir dedim. Çıkmış gider Ansari'yi bulalım. Dedim böyle Ansari'den biraz güzel kuş
Yakalayalım.
Derneği ver bana abi.
götür ağın. Ben daha önce de gelmiştim, görmüştüm ya.
Abi şu iki kuş da bak ikisi de markam var. İkisi de öz kardeş.
Evet.
İkisi de o şey Selim'in kuşları. Bu hazırdır, bu da hazır. Bu havada, bu dama geliyor.
<coughs> Dama gelmiş ha.
Şu an beş altı tane videoları da var bende.
Videoları da var.
Videoları da var.
on beş metre yapabiliyor.
Daha fazla yapıyor.
Daha fazla yapıyor.
yirmi yirmi beşle gider. Bir de yenidir.
yirmi yirmi beş de gider.
Daha birkaç gün otursa çok güzel gider.
Bir de daha yenidir. Emeğine sağlık olsun. Bunlar da böyle takımdır.
Bu ikisi öz kardeş.
Helal. Şeyh Selim'in kuşlarındandır ha.
Onun büyük kardeşi de var içinde.
Evet.
Tamam.
Emeğine sağlık olsun kardeşim. Oh. Evet.
Bir de
Bu korona bir
şu karamanı versem abi götürebiliyorsun. Yoksa küçüktür.
Sanki küçüktür.
İkisi kardeştir. Bu biraz şeydir, fenci.
Ama o biraz şey feclidir.
O
Daha
Ama
fayda.
küçüktür.
götürme.
Bu var ferani değil yani.
Diğer
Bu niye durmuş ya?
لا لا أول درد كام فرشاوي.
Dar fırra bay kedi.
هيا باش
Hadi dışarıda uçuyor.
O beyaz yer, beyaz da yeni teke düşmüş abi dört beş takla.
Ha bu he.
Evet.
O.
on üç on dört tane şu an yapıyor.
on üç on dört tane şu an yapıyor. Yeni teke düşmüş.
Yeni teke düşmüş.
Bu biz bir kuş yeni teke gelmiş ha.
Bu yeni sıkıldı abi.
Helal.
Abi buradaki o şeserin kuşlarında da yumurtaya oturdu sıkıldı. Daha yeni yeni iki üç baş.
Yumurta oturdu söküldü. Evet.
Ben kuşlarım bazen bir buçuk yaşına kadar hiç sıkılmıyor abi.
Bazıları ya.
Ve bazıları.
Evet.
İşlerinde abi.
Çoktur ma çoktur sonra çoktur ben uçuramıyorum.
Bizde de bazen öyle oluyor. Bazı kuşlarımız var bizim de öyle
Ha biyaji.
Da.
oluyor.
Abay
Abi abi Bunu tetti ya.
Tabii. He?
Ya تخيل çevik bu
Ha buna dişi var Ensari.
Ha o kalsın o yavrularla uçuray. He?
Abi bu تخيل خانيا.
Buna dişi var.
Ona dişi.
Dişi yoktur.
Yoktur.
علاش ما جي كده بكت
Miski de vereyim.
Miski se ke de ya.
O da bu da şey senin kuşlarıydı.
Asari van riya der bıkın.
Allah Allah.
Tamam.
Ora van riya der bıkın.
أو درد خود کجا دیسا.
Ya miski hazırdır ama.
Sermaye bra.
Çift marka takmışım ben sanki.
Sen tanısın.
Aynen bu benim. Bunlar en özdür.
He.
Hani o çeli maviye ya. O hani
Çok iyidir ha.
Helal. Yakala.
E bunun ana babası sana vermişim ha.
Hangisi bir babası?
Abu abu
O açık gökler.
O açık gökler yavrularıdır.
Ben onlara onlara kırmızıya veri verdim.
ha abudur ha. Abudur.
miski veriyor ha, miski beyaz, değişik değişik kuşlar veriyor.
He. Helal.
Her renk veriyor.
Karaoğlan, püskü renk veriyor.
Helal. Helal.
Ama beyaz tektir yani.
Ha o beyaz tek.
Bu beyaz tektir. Evet. Keşke dişi olaydı bari. Bende de üç dört tane erkek beyazım vardı.
Dişi yok.
Abudur ha.
Bu yumurta olmasa onu da vereceğim de.
Asari bir de bir de yine yekay pırma.
Abi Arap Hasan abinindir.
O miski dada kız dest hatı.
Emanet ruh Arap kalsın.
Mero.
Bizim Hasan abi.
Arab adı ne?
Hasan akıyor. O babası da şu.
Ha ha ha
Ee,
Hasan yeki apırma
ha.
Adı ne adı ne?
ya.
He?
Tamam.
Yeki apırma ya yine.
Vay.
Tamam o onu da ver, o beyazı da ver, onu da ver. İkisini de ver.
Beyazı da vereyim.
İkisini de ver.
Beyaz dişidir.
Beyaz erkektir. Onun
Eştir zaten.
Beyaz da
Be beyaz sıkıdadır diye ben uçurmadım abi. Beyaz çok iyi kuştu baba. Beyaz ana babası elli milyara almış bir kuştu.
Maşallah.
Ankara'da en iyi adamın kuşuydu.
Ama beyaz Ankara'dır ha o.
Evet.
Bu?
Bu bu da Ankara'dır.
Bu ikisi Ankara, iki beyaz Ankara.
Yok yok bu Ankara değil pardon bu Mardin'dir.
Bu Mardin'dir.
Bu şeydir. Bu biz, benim bir tane teyzem oğlu yok Karaca'da.
Ha.
Senin yanına geliyor.
Ha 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 ha.
Bu onun beyazıdır.
Tamam.
Ben onun beyazlarından almıştım.
O da güzel para.
Fransa'ya göndermiştim. Volkan Gazel'e göndermiştim.
Onun kuşu da güzeldi.
Ha bunlar çifttir ha.
He, valla onun kuşları ben ummadım güzel çıkar.
Emin abi. Şunlar çifttir.
Beyaz miski.
Volkan dedi çok güzel çıkmış. Abi ikisi çıktı ha.
Beyaz ki evet çifttir.
Ha.
Yumurtası zaten orada.
Ee, ne güzel bir kağıt miskidir. <coughs> Dişinin güzelliğine baksana. Şeyh Selim'in kuşlarından mükemmel bir dişi.
Onun markası.
Markası var.
Hazırdır da. Yakalayan bomba bir kuş kendine uçurmuş olacak.
Güzel.
O kuş da çok güzel kuştu.
Koyun yeri güzel olan, yeri güzel olan olsa sığıdan çıksa.
Bunu sıkıdan, evet, sıkıdan çıkan, çıkarsınlar. Sıkıya girdi, ben uçurmadım. Son ferke geldiği için uçurmadım.
Evet.
Asari.
Daha doldurdu.
Evet.
Maga çınaklı.
Şu an doldurmuş abi.
Kışa girdi, uçurmadım onu.
Eyvallah.
Maga çıkmadı.
Eyvallah kardeşim.
Tamamız.
O, o kuş emanettir, onu göndereyim.
Herhalde
Ara.
Ahmet.
Kufayı arayayım, dışarıya geleyim.
tamam. Tamam mı?
Abi burası Ensari Koyun abimin yeridir. Ensari abimi biz yakından zaten tanırız, biliriz. Karşıda şehirdir. Gerçekten güzel kuşlar var.
Yo maşallah.
Çoğunluk kuşlar da hepsi bizim tanıdığımız, bizim değil bu Mezopotamya'da birçok insanların tanıdığı
Maşallah.
Emin abi, benim diğer kuşlarım da var.
kuşlardır.
Ha?
Benim diğer kuşlarım da var. Birkaç tane de oradan sana getirsin.
Tamam.
Tamam Ali.
He, tamam mı? Hani?
Maşallah abi bu Şeyh Selim'in kuşları mükemmel kuşlardır.
Bu kuşlar bak, şu soyu bak, genellikle şu bu diğer kardeşleri zaten hepsi birbirine dayanıyor. Bir tek şey değişi olan budur, budur.
Ensari biz gene mesela unutuyoruz. Sen bizden derneğe gelsen, böyle ben bir dernekte böyle bu Şeyh Selim'inkilerini ayırsam, o
Abi büyük erkek.
He?
bekasları ayırsam, he, maksat böyle
E ben geleyim ben.
O takalı erkek.
yanlış yapmayayım. He, maşallah yo, hepsi birbirinden, hepsi birbirinden güzeldir.
Hala bunu göstersene baba.
Bunun yavruları uçmuş, onun yavruları
Hani kümesin içinde karanlıktı, kuşlar o kadar
Bunu şu an
uçmuş.
görünmedi.
kapısına girse olay yirmi otuz milyarda vermiyor.
Allah ısrar etsin. Hele bu erkeğe bak. Maşallah. Kuş güzel ya.
Abi videomuz uzun sürmesin. Kuşlarımız akşam mezatta olacaklar.
Hepsi seçmecedirler.
Hepsi seçmece kuşlar. Akşam tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimizi mezatımıza bekliyoruz abi.
Bu sefer Araba babacığım.